İyi Bedir, senden. Hoş geldin. Hiçbir işlevi yok mikrofonuna. <laughs> Öylesine koyuyorum. Takılı değil yani. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ne oldu? Neyi var telefonun? Bakıyorum Ake de YouTube'da sana cevap yazamıyorum ben garip bir şekilde. Senin yorumlarına diyeceğim ne zamandır diyemiyorum, unutuyorum. Senin yorumlara ben cevap yazamıyorum, onu söyleyeyim YouTube'da. Instagram'da da daha ne oluyor ne bitiyor anlayamadım ki, yeni açtım. Bugün 8 8.30 gibi geldik eve. 8 8.30 gibi sabah 6.30'da başladık işe. Akşam 8.30. <laughs> Yani o yüzden bildirim geliyor arada ya. O yüzden yadırgama beni Akede. O dediğini anlayamadım da PUBG'ye uyumaz da şey yaparsam gece gelirim. Bir şey 12.30 1 bir iki oyun atarım. Bir iki oyun kazanırız. Zaten 6'sı 7'si 3 gün kaldı Allah'ın izniyle. Yayını beğenin.
Yo, sadece bugün 2800-300 bin saat çalıştığım için fiziksel olarak bitik durumdayım. Şey, tam bu kadar şarkı dinlediğim yeter. Müsaadenizle kulaklığı çıkarayım. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Ne yaptınız? Ruhsal olarak evet, fiziksel. Ama ben fiziksel olarak hayatımda ilk kez şunu dedim yani bugün. Ben galiba bugün yorgunluktan, yorgunlukta değil de çalışmaktan öleceğim galiba dedim. Hastalık öyle bir tetikledi ki <laughs> yani şu an değil de gündüz ruhsal olarak bitik olmayı tercih edebilirdim. Feyza gerçekten <laughs> şu an ama iyi. Şu an daha iyi. O yüzden ruhsal istemem. Ruhsal bitiklik bambaşka bir mevzu. İnsanı öyle yerlere alıp götürür ki. Peki nasıl geçti? Ne yaptın? Hastaneye mi gittin? Bilirim bunu. Daha önce yaşadım ben de. Arkadaşlar o bacağı kramp gir ama böyle geçici değil. Bir kere benim de başıma geldi. Tam kramp da değil de ağrı kramp gibi bir şeydi. Hani erkekler ağlamaz sil o gözyaşını derler ya. Bakın ben acı eşiği çok yüksek bir insanımdır yani. Lafta değil yani. Nasıl anlatayım size bunu örnekle. Bir yerim kesilir falan, ha kesilmiş derim. Öyle, o kafada bir adamım. Tabii çözümünü bulmaya çalışırım, tedavisini de. Ulan şuram mı kesildi, buram mı, ne oldu burama falan hani misal verdim. Ama o kramp ağrısı üf, felaket bir şeymiş. Ruhsal olarak bitik olmak mı saçmalıyorsun? Evet, benimkisi bütün gece sürmüştü. Ağrı kesici içmeme rağmen geçmemişti. Sonra bir şekilde uyudum, uyuyunca geçmişti. Oluyor böyle durumlar. Çok fazla oturuyor olabilir misin? Etkisi olabilir belki.
Bugünkü konu muhabbet, sohbet. Ha, bir hayatımda gerçekleşen bir durumu sizle paylaşabilirim isterseniz. Yazılımla ilgili bir iş almak üzereyim şu an. Evet. Gündüz şap dökerken oh, gündüz şap dökerken gece yazılım işi alabiliyorum. <laughs> Altından kalkabileceğim mi kalkamayacağım mı ona bakıyordum. İşte üzerine biraz çalışıyordum. Kalkabilirsem uzun seneler çalışabileceğim bir iş. Yani öyle söyleyeyim. Benden bir ön bir şey istiyorlar. Kalkabilirim gibi duruyor ama çok professional istiyorlar yani. Hani çok profesyonel arkadaşlar. Bakalım, ağrısı geçmiyor, kasılması geçti. Şu an ben çok strese girmişsin zaten. Normal. Umarım da çözülür bu durumlar. Yani daha şey oynayacaktım sizin düğünde, seni gidi topal. <laughs> Topalı biliyor mu? Topal oyununu bir Karadenizli olarak. Hangi firma bilindik mi? Bilindik değil, bilindik olmaya çalışıyorlar. Olacaklar yani. Sıfırdan kuruluyor diyelim. Sıfırdan da değil de yeni kuruluyorlar. Nasip Barış bu saatte yarım saate damlar. Seni gidi topal. Bu gece de burada kal Allah'ım. Bir yandan uy, o neydi? O neydi kız? Diğer üç kişi kim merak ettim. Ne yaptın? Süper chat falan mı aldın? Bu mu oluyor? Sadece Feyza'nın yorumları <laughs> diye yazmıyorlar. Saçımı yokup mu? Yakıp. İşte mesela arkadaşlar YouTube'da hızlı abone kasmak ve izlenmek <laughs> istiyorsunuz. Yapmayın böyle şeyler. Tabii böyle şeyler yapmamak lazım.
Oğlum bu ne kadar kötü bir Instagram şeyi. Hiç uyarmıyorsunuz da ha. 1900 2000'e yakın saat var işte. 2000. Şimdi işe yok. 2000'cik. Sağ ol ya Mustafa. Ne güzel motive ediyorsun beni İzmir'e gitme arifesinde. Olacak değil, direkt var zaten, gece kesintilere başlamışlar. Şunu nereden yapıyorduk ya? Heh, yayınla. Ama ben de biliyorsun epeydir adam akıllı yayın açmıyorum. Yayınlar kısa sürüyor. Açtığım önceki yayınlarda da öyle. İkincisi harbiden bir 10-15 gündür. Ara ara açılsa da keşfete çıkmıyoruz yayınlarda. Böyle sıkıntılar var. Yeni gelmedin, geri geldin. Bu arada Simay sanırım bazı operasyonlar geçirmiş. Tam net hakim değilim de bir şeyler yazdı. Olsun, bir süre o da olmayabilir. Heh, düzeldi. Şurayı düzenleyelim. Ben de ayarlama yapmaya çalışıyordum da. Ay. 12.30 demeyelim de uykum gelene kadar diyelim. Daha mantıklı. Hadi. Heh. Uf. Merhaba arkadaşlar. Ne yazsam buraya? Ne gelir ya? Arkadaşlar, PUBG videoları ağırlıklı olmak üzere Şimdi Ra Enes'i diyor ya. Hoş geldin Mafalda. Sonunda bitirdin ikinci sınıfı. Üçüncü sınıfa doğru yol alıyorsun. Epey zamandır yoktun. Aha, Simay da geldi. Simay, nasıl oldun? Mafalda sen nerelerdesin? Baharda Manisa'ya gidelim hünkârım. Gidelim İbrahim. Gidelim. <laughs> Sen de az değilsin ha. Mafalda tıpçı bir arkadaşımız. Doktor adayı. Top, top. Tıp okumayı sever. Tıp okur. Arada bir uğrar. Öyle. Merhaba abi. Kanal tedavisi yaptım. Sabah işkence çekiyorum. Geçmiş olsun Simay. Umarım her şey iyi olur. Umarım hızlıca iyileşirsin. Ay, ay. Tıp okuyordu. Abi vallahi Ankara'dayım. Oradan oraya derken anca bugün gelebildim. Öyle bir dedin ki Mafalda sanki en son bir hafta önce konuşmuşuz gibi. 2 aydır falan yoksun yani. <laughs> Sorun değil de. Ya işte arkadaşlar, bu kanalda böyle bir samimiyet var. Herkese. 2 ay olmasanız bile 2 ay sonra döndüğünüzde hala o muhabbet devam edebiliyor. Sağ ol, neden iyi değilsin. Kim izliyorsa çıkışa çağırın. Tabii canım. Tabii ki. Tabii ki.
Gavur neler yapıyor ya. Neyse. <laughs> Hangi diş? Ekran parlaklığını kısalım ya. Niye bu kadar açık? Toplarız ya Mafalda ne demek? Hemen geliyorum arkadaşlar. Bir durum var da. Anne telefon almışlar. İnternet yok, internet, internet niye anlamıyorsunuz? Alın elimden de. Yok internet diyorum, yok, yok. Ya akıllı babam falan değil, onu da alacak. Niye anlamıyorsunuz ya? Evet. Geldim. Geldim. Şuradan bakayım yorumlarınıza ya. Ey oğul. Nasıl kıyarım canına ey oğul. Şuradan açayım da yorumları. Ne oluyor ya? Heh. Tamam. Ee, Sessiz bir dünyaya merhaba diyebilirsin o zaman. Oy. Of. Bu çocuklar niye bu kadar inatçı oluyor ya? Niye ki? İlker'le mücadele ediyoruz da kulağım orada. Of of. Aklıma şey geldi ya. Çocuk. Evet. Çocuk olduğu için. Kesinlikle çocuk olduğu için. Doğru diyorsun. Aklıma ne geldi? Aklıma gelen başıma geldi. Neyse. <laughs> Kendi çocuğuna ne yapacağım? Ya ne yapayım, çocuğa bir şey mi yapacağım? Bir şey yapmaktan dolayı değil de çok inat. Bu inat canımı sıkıyor. Bizim zamanımızda böyle miydi? Bak çığlık atıyor şu an istediği olmuyor diye. Niye çığlık atıyorsun yani? Ne oluyor çığlık atınca, olacak mı? Ne olacağını sanıyorsun? Mesela benim çocuğum olsa çığlık atıyor diye istediğini yapmazdım. Ama bu çocuk çığlık atıyor diye istediklerini yapabiliyorlar. Erkek çocukları hiçbir şey olmasa bile <laughs> düzenli olarak ayda bir defa, evet, öpülmelidir. Bak mesela sen nereye gidiyorsun yani? Hangi akılla gidiyorsun ki? Akıllı da yani ne amaçlamış olabilirsin? Ulan evden çıkayım da uzaklaşayım mı? Biz kapıları kilitliyoruz mesela kendi kafasına göre gitmesin diye. Yani ne istiyorsun yani? Ş- şey gibi mi olacak? Ev kedisi muhabbeti gibi dışarı çıkıyor, dışarıyı görüyor, ondan sonra geliyor evine, diyor ki sahibini görüyor. Sahip sahip beni.
Binanın arka kapıda yakalamışlar. İyi ki yakalamışlar. Ya başkası yakalasaydı. Ben de öyle yapmayı düşünüyorum 13 sene sonra. Allah yardımcın olsun. Bence şeyle Mafel de aynı kişi. İkisi de tıp okuyor. İkisi de 3. sınıfa geçti. İkisi de Ankara'ya yakın. Bak hele hele. İlginç bu çocuklar ya. Doğruyu söyle, Mafel sen misin? O sırada Şükran hocam. Ne oluyor, ne oluyor? Hoş geldin Salih. Ey Salih. Salih mesela sen geliyorsun. Pek konuşmuyorsun ama Salih'in gelmesi bana ayrı bir huzur veriyor. Niye bilmiyorum.
Hayır.
İlker.
Ne var?
Sen seslendin oğlum.
Evet.
İlker sen nesin?
Trafik para.
Aslanım benim be. Yarın sana neler alacağım?
Baba suyu simit.
Evet. Başka
Çıkarpit.
çikolataya bakacağız.
İşte para alacak.
Ne?
İşte para alacak.
Yok, ben alırım onu.
Oğlum.
Efendim, durum biraz karıştı burası. Arkadaşlar benim kapatmam lazım. Babam biraz rahatsızlanmış. Sonra konuşuruz. Ona bakmam lazım. İlgilenmem lazım. Toplulukta sohbet edebilirsiniz isterseniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağ olun arkadaşlar.